Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam anlamıyla gıcık, üçlük bir soru çözeceğiz. Bu soruda göstereceğim yöntemler sizin çoğu denemede çıkan bu tür üçüncü dereceden denklemli soruları çözmenize yardımcı olacak bence. Yani bunları bence not alın. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin. Ben bakarım zaten. Başlıyorum. A bir gerçel sayı olmak üzere Px 5x küp eksi 3x eksi a polinomunun sıfırları m, n ve k'dır. Bu çarpımın değeri eksi 4'müş. Buna göre a değeri kaçtır? Şimdi işlemlere geçmeden önce şunu size vermeliyim. Şimdi mesela ax küp artı bx kare artı cx artı d diye bir polinomumuz olsun. Bunun kökleri x1, x2, x3 diyelim. Şimdi bu polinomun kökler toplamını biz şöyle ifade ediyoruz. Eksi b bölü a. Güzel. Kökler çarpımını eksi, bakın eksi d bölü a. Köklerin ardışık çarpımını, evet, ardışıktan kastımı sıralı çarpımla diyebilirsiniz. Size kalmış. Belki bunu ilk defa göreceksiniz. C bölü a. Bakın burada verdiğim formüller bu soruyu çözmek için hani gerekli değil ama işinizi aşırı kolaylaştıracak. Şimdi şu çarpıma gelirsek. Şurada yazalım. Çarparsam 4 eksi 2m eksi 2n artı mn 2 eksi k eşittir eksi 4. Şimdi bir daha çarpalım. Bakın çok beğeneceğiniz bir şey gelecek. Çarptım 8 eksi 4m eksi 4n artı 2mn eksi 4k eksi 2mk artı 2mk artı 2nk artı pardon eksi k m n eksi 4'müş. Bu 8'i de geldim. Böyle attım. Burası oldu. Eksi 12. Şimdi paranteze alma vakti. Şuraya bir eksi 4 parantezini alsak. Bakın. Çok beğeneceğimiz bir şey gelecek. Eksi 4 parantezinde m artı n artı k. Bakın. Bu, bu ve bu. 2 parantezinde M, N, M, K ve N, K. Bir de eksi K, M, N. Eksi 12. Şimdi bakın. M, N, K. M, N, K neydi? Kökler. Kökler toplamı. Kökler toplamı eksi B bölü A. M artı N artı K. Bakın. B burasıydı. Burada şu terim var mı bakın? X kareli bir terim var mı? Yok. 0. Güzel. Kökler çarpı M çarpı N çarpı K. Ne? Eksi D bölü A. X, D, D, A, A. O zaman A bölü 5. Bu da güzel. Buraya gelirsek de direkt C bölü A. C'miz burada. Eksi 3, eksi 3 bölü 5. Şimdi burası yaptı mı 0? Burası yaptı mı 2 çarpı eksi 3 bölü 5. Burası yaptı mı eksi çarpı A bölü 5. Ne oldu? Tabanda 5 eksi 6 eksi A eşittir eksi 12. Alttan eksi 60. Eksi A eksi 6 eksi 60 ise A da buradan 54 gelir hocam. Bakın gördüğünüz gibi bu verdiğim formüllerle soru çıtır çerez. Sadece şu çarpma yapıyorsunuz. Bak zor bir şey değil. Soru zor gözüküyor ama bunları bilince çok basit. Şimdi bakın bunları bildiğinizi farz ederek yapılmış. Ha hocam ben bunları bilmiyorum diyorsanız işte biraz sıkıntıya gireceğiz. Başlıyoruz. Üçümüzü belirtelim. Şimdi kökler M. Bu arada soru bitti aslında ama ben öbür çözümünü de yapacağım. Şimdi x eksi k, x eksi m, x eksi n. Yani bir polinomu ben köklere buysa böyle yazabilirim. Çarpacağız. Mecbur çarpacağız. Çünkü elimizde başka bilgi yok. <laughs> Maalesef ki çarpıyoruz. X kare eksi xm eksi xk artı km x eksi n. Ah ah, bir bilseydik. Bakın bir bilseydik neler neler olacaktı da. İşte x küp eksi x kare çarpı m eksi x kare çarpı k artı x km Eksi x kare n artı x n m artı x k n artı eksi k n m. Şimdi bir de 5'i var. <laughs> Çok nefret ettiniz değil mi şu an? Maalesef, maalesef. Başka çözüm yolu yok. 5 niye? Baş katsayısı. Bu eşittir bu. Şimdi bakın. X kareli bir terim yok. Burada ne var? N var. K var. Eksi N var. Eksi K var. Bir de eksi M var. Tamam. Hepsinde 5'i var. Yani eksi 5N, eksi 5K, eksi 5N eşittir 0'dan M artı N artı K'yı bakın yine 0 bulduk. Gördünüz mü? Elimizde ne var? Şuraya bir mesela. Bura yok. Bura yok. Bura yok. Ne oldu? Bunları şöyle güzel bir renk seçelim. Aynen bayağı güzel bir renk. X küp artı x km artı x kn artı x mn artı eksi k, n ve m. Şimdi buraya bir x parantezini alırsam x parantezinde km, kn ve mn oldu. Şimdi x var, x var, eksi 3'e eşit. Bir de burada baş katsayısı 5 var. Yani 5 km, kn, mn eşittir eksi 3'e. Bunu böyle attın. Bakın yine o en başta verdiğim formülü biz bu yöntemle de çıkarabiliyoruz. Zaten matematik dediğin şey sonsuz tutarlılığa sahip bir şey. <laughs> Maalesef ki. Eksi 3 bölü 5. Yine bunu bulduk. Bir şey daha ihtiyacımız var. O da şunu da şöyle belirtelim. Aa, buraya ne gider biliyor musunuz? İşte bu renk. Eksi K N M eşittir eksi A'dan K N M A bölü 5. Bakın yine bu mükemmel ama nefretlik yöntemle de bulduk. Zaten bunları bulduktan sonra bunu çarpıyorsunuz, yerine koyup yazıyorsunuz. Bu kadar.
Gördüğünüz gibi soru nefretlik bir soru. Farkındayım. Hani formülleri bilmiyorsanız. Soru size bulduruyor. Soru bence güzeldi. Hani en başta verdiğim şu formülleri, şu 3 nefretliği bulabilirsiniz ama bence aklınıza tutun. Sonuçta öğrencisiniz. Ben de öğrenciydim. Mecbur ezberledik. Yapacak bir şeyimiz yoktu. Soruları takır takır yapıyorduk en azından. Umarım faydası olmuştur bu sorunun çözümü. Sağlıcakla kalın. Anlamadığınız bir yer olursa da belirtin. Bakın. Bay bay.